Herkese selam. Kim demiş İstanbul kızı, doğup büyüyen kız bahçede serada iş yapmaz? Kim demiş? Şimdi göstereceğim kendimi. Çilek ekeceğim arkadaşlar sizlere. Bakalım nasıl olacak yani. Bomba gibi geliyorum. Bakın çilek ekiyorum size. Bol bol yiyeceğiz inşallah. Keşke çizme giyseydim diyorum ama daha acemiliğim olduğu için terlik giymiştim. Terliğimin altını gördüğünüz gibi battı. Bak şimdi beyaz beyaz bazıları vermeye başlamış. Bayağı bir şey ektik bu sene de. Çilek, işte marul, kıvırcık, domates, salatalık. İnşallah güzel güzel olacak. Öyle. Size şimdi şeyi göstereceğim. Sizlere birazcık da böyle bahçeyi gezdireyim. Bakın burada tavuklar var. Burada meyve ağaçları var. İnşallah dolu vurmazsa bu sene güzel yeriz. Çünkü çiçek verdi. Kiraz ağacı var. Erik var. Tavukların yuvasına doğru gidelim birazcık. Böyle. Erik ağaçları. Bakalım bu sene verecek mi? Kısmet nasibimizde varsa verir. Size bugün yumurtalarımızı, sizlerle yumurtaları topluyorum. Burası solluk dediğimiz yer.